Merhaba arkadaşlar, yeni bölümle birlikteyiz. Ee, ben birkaç tane çetelerle mücadele yapıp e, biraz akçe kazandım, biraz da tecrübe kazandım. Onlar standart görevler olduğu için onları yaptım ve e, burada sonraki vazife yeni görev geldi. Yeni görevden önce şurada bir tane gizli hazinemiz var. Gizli hazineyi alalım. Şu gizli vazife şeyi alalım, hazineyi alalım. elli akçe bir tecrübede buradan aldık. on dört tecrübemiz oldu. altı yüz on dört, altı yüz on yedi akçemiz oldu. Şu göreve gelelim. Aslında silah e, yenileyebilirim burada. Ne diyor? Bir kızı rehin aldılar. Rehineyi kurtarın ve onları onlara hadlerini bildirin diyor. Rehineyi kurtaracağız arkadaşlar. Bakalım ne kadar uzaktalar. Bayağı uzaktalar. Hızlıca koşmamızda bir sakınca yok. Şura çıkmaz sokakmış. Şuradan dolaşalım. Şimdi hızlı koştuğumuz için bayağı hızlı gidiyoruz. O yüzden daha sakin. Aha. Oo, çok erkenden şey koymuşlar. Çok erkenden muhafız koymuşlar buraya. Sesi duyup geliyorlar mı acaba? Aha, arkamdan ateş etti. Sakın vurma bize. Al bakayım şunu. Aa, bu kadar. Al bakayım şunu. Zorlu bir görev olacak anlaşılan. Çünkü çok erkene muhafız koymuşlar. Buraları temizledik mi? Güzel. Şurada da bir tane var. Ona sakince gideceğim. Çatıda biri var gibi. Şuna bir sakince gitmeye çalışayım bakayım. Ama o bana geliyor. Güzel. Gel gel gel. Bunlar normal adam değil herhalde. Şimdi anlarız. Bu normal dayı. Başka? Bu da aynen. Güzel. Bu ön tarafı temizledik. Şuradan yukarıya çıkabiliyor muyum acaba? Şuradan üst tarafa çıkabilirsem. Az daha ateş edecekti. Bak şurada biri var. O beni kesinlikle görecek. O beni kesinlikle görecek. Erkenden ölmek istemiyorum. Burada biri daha var. Nereden atıyorsun? Şurada. Vurdu bana. Çok kötü vurdu. Al bakayım. Çok kötü vurdu bana. Zor bir görev. Zırh yetmeyebilir. Çok kötü vurdu ve enerjimin neredeyse yüzde yirmisini aldı. Kaçıyoruz buradan. Uzaklaşıyoruz buradan. Buradan biraz geri çekilelim. Saldırarak bu oyun oynanmaz maalesef. O yüzden daha sakin oynayacağım. Şunu vurup şundan enerji almaya çalışacağım.
Abi o mesafeden önce ben ateş ettim. Çok yavaş ateş etti ve orada yedik. Şundan biraz daha hareketli olmamız lazım. Güzel. Sıçramam iyi oldu. Neredeyse vuracaktı bana. Şu mermileri almam lazım. Enerjimin üçte biri. Hayır. Nereden çıktı bu ya? Enerjim çok kötü durumda şu anda. Bu ne zaman geldi buraya görmedim. Şöyle biraz daha açıktan alacağım. Biraz daha açıktan alacağım. Çünkü sokak araları sıkıntı. Şimdi şöyle hafifçe eğilerek ses yapmadan çatıları hallettik. Çatıları hallettik. Evet, çatılarda kimse yok. İki kişi var. Üç kişi var. Üç kişi var. Şuradan aşağı inip beni görürler mi acaba? Şunun şeyin arkasına, arabanın arkasına saklanacağım. Dört kişi var orada. Dört kişi var. Rehineyi öldürmemeleri lazım diye hatırlıyorum. Beş kişi oldular. Şunu süremiyor muyuz arabayı? Sür oğlum. Yürü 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 yürü. Bıçak kullansam. Daldım aralarına. Daldım. Kazı vurdum. Hadi be. Kızı vurdum arkadaşlar ya. Tam adamın önündeydi. Kızı vurdum. Yapacak bir şey yok. Başarısız oldu bu görev. Bunda dikkat etmemiz lazım. Kızı vurmamamız lazım. Kızı biz vurduk. Ben vurdum. Tam hizada olduğu zaman anladım ama basmış bulundum maalesef. O yüzden kızı vurmuş bulundum. Abi ne ara gördün beni ya? Şöyle arkadan dolaşacağım. O kadar da temizlik yapmıştık. Gel bakayım, gel gel. Gel gel gel. Al. O kadar da temizlik yapmıştım, ne güzel ya. Kızı vurdum. Son anda adamın hizasında olduğunu fark ettim ama maalesef ateş etmek zorunda kalmıştık zaten. Başarısız oldu o görev. Şimdi daha sakin gideceğim. Al bakalım. Enerjiyi de iyi kullanmam lazım.
Kızı biz vurduk. Ya da onlar ateş ederken de vurmuş olabilir. Tam hizadaydım çünkü. Adamla kız aynı hizadaydı. Şöyle bu sefer hızlıca girersem ne olur? Müdahale etmesi mümkün olunca yaklaşın diyor. Abi o kadar kişinin arasına nasıl yaklaşayım ya? Ha, şunları sessizce halledebiliyorum büyük ihtimalle ama şu karşıdaki görmeyecek mi beni? Tepedeki beni görecek büyük ihtimalle. Bıçakla aldım. Güzel. Sessizce de alabiliyoruz. Bıçakla aldık. Kızın hizasında durmamaya dikkat etmem lazım. Bunu da aldık. Vur şuna. Kızı ateş etti bak. Kızı ateş etti. Gel benimle. Gel benimle. Gel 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 gel. Şuradan gel. Şuradan gel. Peşimden gel. Gel. Geliyor. Koş. Koş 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 koş. Peşimden koş. Onlar orada uğraşsınlar. Koş peşimden. Koş peşimden. Koş peşimden. Aslında onları vurunca şey alabileceğim. Akçe alıyorum fazla ama kız da peşimden geleceği için ölebilir. O yüzden hiç gerek yok. Hiç gerek yok. yetmiş iki akçe kazanmışım zaten. Adamları vurarak. Hızlı koşmuyorum. Belki arkada kalır. Sıkıntı olmasın. Önden mi kestiler? Hayır. Al bakayım. Gel buradan gel. Buradan gel. Açıktan gel. Açıktan gel. İçeri girme. İçeri girme. Tepede adam var. Vazife tamamlandı. Güzel. Bunu hallettik. İşte ilkini yanlış yaptım. O yüzden ilkini geçemedik. Buradan rehineyi kurtardık. Elleri bağlıydı. Çözdük. Ne orada kızı mı vurdular? Hayır. Yok. Kurtardık kızı. Tamam. Kızı kurtardık. Çok sevindik gariban.
Bu bölümü de bu şekilde geçtik. Bakalım e, teknolojide neler alabileceğiz ve zırhımızı veya silahımızı güçlendirebilecek miyiz? Silah güçlendirme veya zırhı güçlendirmek istiyorum. Şöyle bir haritaya bakayım. Şurada bir abdest tazeleyelim. Enerjimiz fullensin. Güzel. Haritaya baktık. Burada sonsuz av var. Şurada inziva var. İnzivadan hemen kendimize uygun bir şey alabilecek miyiz? Bir bakalım. Şu binaların üstüne sıçrama on dört istiyordu. Aynen. Sonraki seviye on dört. Zıplama düğmesini iki kez bastığında duvara koşarak tırmanmayı aktifleştirir. Bu aslında çok güzel de ata binme. Eğerli atlara binmeyi sağlar. sekiz tecrübe. Ata binersem daha hızlı hareket edebileceğim. Başka ne var burada? Süreyi kısaltma. Çabuk nişan. Yakındaki düşmanlara beklemeden ateş eder her seviye. Bunu alacağım önce. Evet. Bunu alıyorum arkadaşlar. Başka ne var burada? Ee, her seviye için bir mermi ekler. Bunu da alacağız. Bıçağa gerek yok. Öncelikle alacaklarımız şu. Neredeydi o? Şurada. sekiz arşın artar. Mesafe daha uzaktan vurabileceğiz. Bunu hemen sekiz tecrübe ile verdim gitti. Güzel, verdim gitti. yedi kaldı. yediye bir şey alamıyoruz. Alıyoruz ama işimize yarayacak bir şeyler yok. Biraz daha biriktirelim. Gelelim. Ee, zırha. Zırhı, zırhı biraz daha güçlendirebilirim. Tabancayı daha sonra alacağım. Önceliğim zırh. Şu köşede gizli bir hazine varmış. Şu terzi dükkanına bir gidelim. Terzi dükkanına gidelim. Elimizi, zırhımızı biraz güçlendirelim. Çünkü çok hasar vuruyorlar. Çok hasar alıyoruz. O yüzden görevleri tekrar yap- yapmadan önce kendimizi garantiye almış oluruz. Terzi dükkanına bir gidelim. Bakalım bize gö- göre neler var. altı yüz seksen dokuz tane akçemiz varmış. Bu bizdeki zaten bin dört yüz kırk akçeymiş. Oo, buradan biz bir şey alamayacağız. Sahtiyan deri zırhı yüzde yüz diyor arkadaşlar. yüzde yüz dayanıklılık. Buradan alamıyoruz maalesef. Aynen. Mermilik on sekiz mermi taşıyabilmesini sağlar. E, mermiler şimdilik dursun. Çünkü vurduğumuz adamlardan mermi alıyorum zaten. altı bıçak taşıyabilmemizi sağlar. üç yüz akçe altı bıçak. Aslında bıçak işi güzel alınabilir ama ben önceliğim tabii ki zırha gidecek. bin dört yüz kırk akçeden sonra şu zırhı alacağım. Bunları almak için de arkadaşlar şuradaki standart görevlerden birkaç tane yapacağım. O yüzden bin dört yüz kırk akçeye ihtiyacım var. Standart görevler burada çetelerle mücadele ve haraç vakası, bunları yaparak görevleri tamamlayacağım. Bir sonraki videoda arkadaşlar yeni görevde devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.